Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Selamlar, saygılar hepinize. Big Bass Hold and Spinner'dayız Ali Kaptan'la beraber. 11.982 TL'likte bir bakiyemiz var. Umarım buradan iyi bir kazanç elde edebilirim ve sizlere de keyifli bir oyun izletebilirim. Kanalımı takip edip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlarınızı bekliyorum. Etkinliklerimiz de kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşabilir, etkinliklerimizi takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Taraf Bet'te de ufak bir etkinliğimiz var arkadaşlar. Oyun içinde bahsedeceğim. Şöyle yüzlük betle açılışımızı yapıyoruz. Turbomuzu da açalım. Herkese şimdiden iyi seyirler diliyorum. Bana da bol şanslar arkadaşlar. Oynamış olduğum siteleri soran arkadaşlarımız için de yine aynı şekilde kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linklere ulaşıp oynamış olduğum siteleri de oradan takip edebilirsiniz. Göz atabilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Evet, şu ana kadar spinnerlarımızdan ve scatterlarımızdan bir iz yok maalesef. Taraf Bet'te arkadaşlar üyelik oluştururken 4 tarafla 400 koduyla giriş yapmanız halinde 400 TL bonus mevcut. 2000 TL yapmanız durumunda da 400 TL çekim talebi oluşturabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Linki de yine kanalımın topluluk kısmında olacak. Bu etkinliğimizi de oradan takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun arkadaşlar. Bu arada spinnerlarımız geldi. 900 TL ile oyundayız. Hadi bakalım kaptan. Şöyle bol bol dolu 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 bir ekran gelir mi? 1300 TL'de aldık. Güzel gidiyoruz. Güzel başladık. Haydi boş geçmeyelim artık kaptan. Olmadı. Son şansımız. Gelir umarım bir şeyler buraya da. Olmadı maalesef. 2200 TL ödeme aldık sadece. Farmlamaya devam ediyoruz. Umarım tekrar spinnerlarımızı yakalama fırsatı buluruz. Yahut scatterlarımızı artık yakalarız. Haydi artık kaptan. Evet, oyuna girmeyi başaramadık. Şöyle 125'lik betle tekrar devam edelim şansımızı denemeye. Buradan oyuna girmeyi başarırız artık umarım. Scatterlarımızı yakalayıp. Haydi kaptan. Haydi boş geçmeyelim artık. Gelsin scatterlarımız. İşte bu, işte bu, işte bu. Sonunda scatterlarımız geldi. Oyundayız. Harflerden de 312 TL bir ara ödeme aldık. Harika. Haydi bakalım kaptan. Bekliyoruz resimlerimizi. Resimle başladık. Şahane. 1500 TL aldık.
İkinci resmimiz de geldi. Buradan da 250 TL aldık. Çok güzel. Haydi arayı açmayalım kaptan. Şöyle bir müdahale ettik. Üçüncü resmimiz geldi. 875 TL'de buradan aldık. Çok güzel gidiyoruz. Dördüncü resmimiz geldi. Çarpı 2'deyiz. Mükemmel. Mükemmel. Çarpı 2'ye merhaba dedik. 625 TL aldık oradan da. Son spin. Bir resim daha gelir mi? Olmadı. Buradan bir ara ödememiz var. 625 TL. Mükemmel gidiyoruz. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Haydi artık kaptan. İlk resmimiz geldi çarpı 2'de. Buradan 1250 TL aldık. Çok çok güzel. İkinci resmimiz geldi. Bazuka ile geldi. Haydi bakalım. Dolu dolu bir ekran gelir mi kaptan? Neler var neler neler. Mükemmel bir ekran geldi. 10.500 TL aldık buradan. Çarpı 2'de buradan 10.500 TL aldık. Ara ödememiz de var. Totalde 10.525 TL. Muhteşem. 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 Haydi arayı açmayalım kaptan. Kötü gidiyoruz. Şöyle bir müdahale ettik. Burayı boş geçtik maalesef. Buradan yine bir ara ödeme aldık. Son iki spin. Üçüncü resmimiz geldi. 500 TL aldık buradan da. Şansımızı son spin'e taşıdık. Çantalardan da ara ödememiz var. Son spin, son şans. Yok mu kancamız? Maalesef olmadı. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun oldu. Güzel bir kazanç elde ettik. 16.837 TL. Şöyle çok daha fazla zorlamayacağım açıkçası. 11.000 TL ile başlamıştık. Kasamızı 23.000 TL'ye kadar çıkardık. Yerinde ve zamanında bırakmayı bilmek lazım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videolarımı beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Etkinliğimizden de bahsedelim arkadaşlar ayrılmadan. Tarafbet'te üyelik oluştururken tarafla 400 koduyla giriş yapmanız halinde 400 TL bonus mevcut. 2000 TL yapmanız halinde de 400 TL çekim talebi oluşturabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Linki de yine kanalımın topluluk kısmında olacak. Yoruma bırakacağım linkten ulaşabilir. Bu etkinliğimizi de diğer etkinliklerimizle birlikte oradan takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.